Şöyle bir şey yapacağım. <laughs> Kamerayı şuraya koyacağım. Tamam mı? Nasıl kalıyoruz izleyin.
Ay dur!
Aha.
Teker yok.
Sen yürü de yürüsün.
Ben de gaz verdim.
Tamam. Yürü.
Oo. Bura biraz çöktü. Ama toprak çok yumuşak. Altı var ya, lastiği bir kaptırırsak. Minderi düzelt babacığım. Aha. Reels videon. Nerede lan? Gitti lan. Ah, böyle çubuğunda dursun.
Mesela şöyle tutuyor.
Ama onlar daha toplanmaz. Onlar olmamış mantar. Bak bir de onlar değil. Onlar olmamış daha. Değil mi?
Burası benim. Sizinki bu taraf ama.
Hı?
Çok güzel ya.
<laughs> Haydi ya bismillah.
Nereye gidecek? Ay dur! Ayağını kırdın.
Neyin? Neyin ayağı?
Korktum.
O pisleyen neydi?
Teker olabilir.
Yukarı çekmem lazımdı. Aha.
Teker yok.
Lastik tamir kiti geldi aklıma, almadık bak.
Niye almadın? Neredeydi?
Ha?
Nerede vardı?
Şeyde.
Tahtakale'de mi?
E, petrolde durduğumuzda lastikçi vardı orada.
Gider alırsın. Ama bunu çekmen lazım.
Evet.
Bunlar da.
Acaba yanlış bir şey mi yapıyoruz? Ne yapacağız? Planın ne?
Plan yok.
Yani ben gid bunu itsen gelir mi acaba? Gitmiyor, çekmiyor değil mi araba?
Teker dönüyor mu?
Dönüyor teker.
Altı bir kamp yapmayı seviyorum.
Ben mi söyleyeyim abi? Tamam oldu abi.
Biz arabaya geçelim o zaman.
Hadi görüşürüz.
Öyle.
Ha?
Arabaya geçelim.
Geçin arabaya geçin, karavana geçin.
Biraz da araba batmış bir onu çekiyorlar canım işte. Açılmaz böyle, ben açılsın gösteririm şimdi. Ben de. Ne yürüsün?
Ben de gaz verdim.
Tamam. Yürü. Yavaş yavaş. O dik yere çıkar. Git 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 git. Devam et, devam et, devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Eline koy. Git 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 git. Çıkarsın, yürü yürü yürü. Şu teker patlar da. Ee, bas frene. Alo. Tamam. Aç gevşedik.
Lastiği patlattık.
Evet, şu lastiği değiştirmeye arkadaş geldi. Yardımcı oldu sağ olsun. üç bin beş yüz lira para aldı. Helal hoş olsun. Bizi buradan kurtardı. Bu dertten kurtardı. Parasında değilim. Kurtulduk. <laughs> Hadi o zaman devam.
Biz de buradayız.
<laughs> O zaman devam.
Devam.
Ne?
O bağladım.
Evet, karavan için geçer mi geçmez mi diye test yapıyoruz. Bence buradan geçer ya. Buraya geçtikten sonra da zaten çok bir şey kalmıyor. Karavancılık böyle. Oo. Yani şurada bir taş var. Onu kaptırmazsak kendimizi sıkıntı yok. Buraları geçeriz. Ne diyorsunuz, deneyelim mi? Burada bir şey yok. Zaten bilek boyuna geliyor. Oo. Bura biraz çöktü. Ama toprak çok yumuşak. Altı var ya, lastiği bir kaptırırsak burada bizi salmaz. Allah'ım nereye geldik ya? Sizin için şöyle bir şey yapacağım. <laughs> Kamerayı şuraya koyacağım. Tamam mı? Nasıl kalıyoruz izleyin.
Nasıl geçtim ama? <laughs> Şimdi bir problemimiz daha var. Burası. Burayı da geçersek sıkıntımız yok demektir ama şuraya karşıya bırakıyorum sizi. Oradan izlemeye devam edin. Yolda kalmadık. <laughs> Maalesef bu sefer size ekmek çıkmadı. Part üçte görüşürüz dostlar. Nereye geldik? Ne bu? He?
Annem yağmur.
Şey var. Mangal kömürü var, onu da yakabiliriz ha.
Var mı köpek?
Ha?
Ben mantar toplayayım mı?
Topla.
Hani biz almıştık ya odun. Baba.
Bebeğim şunlardan al.
Ay mantar.
Mısır. Mısır bahçesi mi ne bu lan? Lucy gel. Al kızım. Şşt. Gel al.
Tamam, burada yaparım ben korumayı.
Al kızım. Gel. Eylül sözde odun toplayacak ama her yeri yaş. Her yeri odun ama her yer ıslak. Çok ıslandılar ya. Ne yaptın? Ne yaptın?
Pembe pembe bak mantarlar bunlar.
Ne topladın?
Mantar.
Ha güzel. Ama onlar daha toplanmaz. Onlar olmamış mantar. Bak bir de onlar değil. Onlar olmamış daha. Yok.
O mu?
Yok, bunlar olmamış daha.
Ya şu gibi işte. Değil.
Onları hep bulacaksın.
Ha. Şu yediğimiz mantarların aynısı değil mi?
He, onlardan işte.
Tamam.
Üstü pürüzsüz olacak böyle.
Var mı? Buldun mu? Ya o zaman niye çağırıyorsun? Bu nasıl? Oo. O işte. Annemin dediği mantar bulundu arkadaşlar.
Ya patlamış ya.
Gel şunun ayaklarını yıkamamız lazım.
Tamam. Göstereyim sonra.
Yukarıdan biraz. Dök dök dök.
Suyumuz yetmeyecek ama ha. Bir canımız su.
Şuradan al gelirim ben ya iki dakika şey. Babacım zehirli bu ne? Böyle mantar mı olur Eylül? Hiç böyle mantar gördün mü sen? Öldürür ya bak.
Annem.
Ne çorbası yapıyoruz?
Tarhana.
Of. on altı bin beş yüz kişi izlemiş.
Ne yapacağız? Plan ne?
Plan yok. <laughs> Faruk yazmış.
Ne diyor?
Albayım dur dediyse duracaksın yazmış. <laughs>
<laughs>
Ee durduk. Ne oldu? Of, acıktık be.
Oo.
Nasıl?
Bir şey söyleyeyim. Yapıyorum sporu.
Sana bir çorbacı mı atsak ya? Hı?
Ama bir bak.
Bugün herkes erken yatıyor. Sabah orman yürüyüşüne çıkıyoruz.
Yes.
Oo, çok iyi olur ha.
Şey ya.
Dur. Öf. Günaydın.
Günaydın.
Ah.
Üst kata koyayım mı ya?
Oh. Allah'ım. Ah. Gir kız içeri. <laughs> Fırtınalar kopmuş.
Hayırlısı bekle.
Şşt lan. <laughs> Şöyle şık. Biz de zaten.
Şu anda evin genç kızı ben, annesi Eylül gibi giyinmemişim.
Evet.
Yaptığınız tatiliniz eğer bittiyse şimdi elli iki hafta boyunca her hafta sonu tatil yapan
Anneciğim sen çıkardıklarını çantana koy. Şu üst tarafa arabadan inerken indireceklerimizi koyuyoruz.
Bir yaprak daha düştü. Koğuş kalk. Evet, şu yastığı da koy oraya. Güzelce. Ver şimdi şuraya koyayım.
Ay şeyi kaldıracağım ya halıyı yüzüne. Dolabın. Aa. Teşekkürler.
Otur tamam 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 otur otur. Otur tamam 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 bir şey demedim tamam. Otur. Bu ne?
Arabaya inecekler. Ama eve inecekler. Ne o?
Tamam şöyle köşeye koyalım. Arkada burası.
Al şunları da. Bunlar da eve inecekler. İnerken eve çıkacak.
Ben hazırım.